Basına ve kamuoyuna Fethiye Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Merkezi'ndeki usulsüzlükler ve hayvan hakkı ihlalleriyle alakalı ilk basın bildirimimizden önce yirmi üç Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde yurt çapında faaliyet gösteren elli iki sivil toplum örgütü ile birlikte bir deklarasyon yayınlandı. Fethiye Belediyesi'nin hayvan aleyhine uygulamalarına itiraz edilmiş ve belediyeyi görevini yapmaya davet etmiştik. Üzerinden geçen beş aylık süre içerisinde hiçbir düzenleme yapılmamış ve daha da kötüye gitmesi sebebiyle otuz Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Fethiye Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Merkezi önünde bir basın bildirisi okuyarak bu durumu protesto edip Belediye Başkanı Alim Karaca'ya sorular sorup cevaplar istemiştik. Bu basın bildirisinin ardından ilçede tamamen gönüllülük esası ile çalışan bizlere düşmanca tavırlar sergilenmiş, hukuksuz bir şekilde kamuoyuna açık olan bakım evine kralcılık oynayarak ve yine hukuksuz bir şekilde zabıta epik ekiplerine emir verip girişlerimize engel olmaya çalışmışlardır. Bu kanunsuzluk karşısında kendisi hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunarak vermiş olduğu bu emri ortadan kaldırttık. Oturduğu koltuktan büyülenmiş kanundan bir haber başkana anayasa ile güvence altına alınan düşünceyi, ifade özgürlüğümüzü gasp ettirmedik, ettirmeyeceğiz. İkinci basın bildirimiz kaçak, ruhsatsız bakım evinde karantina olmadığı için. beş ay içerisinde virüsten ölen iki yüz beş hayvan içindir bu basın bildirisi açıklaması. Fethiye Belediyesi önüne siyah çelenk koyarak bu durumu protesto ettik daha önce. Başkan Alim Karaca'yı yine görevini yapmaya davet ettik. Fakat bu basın bildirisinin hemen ardından yine gönüllü olarak hayvanlara dokunan ve bizlerle birlikte yaşanan bu ölümlere artık yeter diyen arkadaşımız belediye ile olan ilişiği kesilmiş, işine son verilmiş. Oturduğu koltuğun büyüsüne kapılan Başkan Alim Karaca, bugünün tarihi iki Ağustos iki bin yirmi üç, tekrar soruyoruz. Kaçak ruhsatı olmayan bakım evinde yılan hikayesine dönen inşaatın Orman Bakanlığı'ndan tahsisi alınmış olmasına rağmen neden ruhsatlandırma yapmıyorsunuz? Hiçbir işlevi olmayan, bakım evinde hayvana dokunmayan ve bizim vergilerimizle yaklaşık otuz beş bin lira maaş alan ve emekliliği geçmiş sorumlu hekim ile neden kadro işgali yapıyorsunuz? Vekil ricası ile işe alındığın ve hemen kadroya yerleştirdiğin hekimin Ankara'da özel klinik sahibi olduğunu biliyor musun? Bu da kanuna aykırıdır. Kaçak ruhsatsız bakım evinde kadrolaştırdığın ve vergilerimizi çarçur ederek maaşlarını ödediğin beş hekimin var ama karantinan yok, postoperatif alanın yok, anne bebek bölümün yok, küçük büyük köpekler iç içe birbirini parçalıyor, bu hayvanları ayıracağın alanların yok.
Yasaklı ırklar hala zindanda güneş görmeden, toprağa basmadan ölüme mahkum bir şekilde yaşıyorlar. Bundan haberin var mı? Bu sıcaklarda tepelerine metal etermit olan sana göre kedi evi ama ölüm evi olan kediler neden röntgen odasında radyasyona maruz bırakılıyor? Ziyarete açık olması gereken kapılar neden kilitli? İçeride ne saklıyorsun da görmemize engel oluyorsun? Bulaşın önüne sadece ozon ile havayı temizleyerek geçeceğini mi sanıyorsun? Bilmiyorsun ama öğrenmek de istemiyorsun. Sürgüne gönderdiğin personellerin eğitimsiz ve hepsi gönüllülere düşman, onlara bu emri sen mi veriyorsun? iki bin yirmi üç Mart ayında Burdur Üniversitesi ile anlaşma yapıp hizmet satın aldığın halde neden ağır vakaları göndermiyorsun ve ölümlerine biat veriyorsun? Baskılarımız ile bir kereye mahsus orta kalite bir mama alıp reklamlarını yapıp şu anda neden hayvanları en kalitesiz mamalarla besliyorsun ki bu mamaları tavuklar bile yemiyor, gözlerimizle gördük. Bakım evi sorumlusu İmam Sağlık İşleri Müdürü bakım evini düzenli denetliyor mu? Sana raporlar veriyor mu? Sen bu bakım evini en son ne zaman ziyaret ettin? Günlerce reklamını yaptığın Wetbüs civar mahallelerde hizmet verdiğini iddia edip kaç hayvana parazit ve kuduz uygulaması yaptı? Eğer ortada bir hizmet varsa bu hizmeti neden şehir merkezindeki kereden kırılan hayvanlar için vermiyorsun? Ocak ayından bugüne kaç kısırlaştırma yaptırdın, kaç doz aşılama yaptın, karantina ve, karantina ve postoperatifi olmayan kaçak ruhsatsız bakım evinde virüsleri bulaştırıp dışarıya attığın hayvanlar ile toplum sağlığı ile birlikte aşısı olmayan diğer hayvanları da ölüme mahkum ediyorsun. Sana bir kez daha sesleniyoruz. Bu, gider, bu gidişata dur görevini yap, durdur ve görevini yap, yapmaktan acizsen büyülendiğin koltuğu bırak. Ve son olarak belediye meclis koltuklarında oturan diğer parti üyelerine de sesleniyoruz. Son üç buçuk yıldır verdiğimiz mücadele sizler tarafından da görmezden gelindi. O koltuklar köyler ile sağırların birbirlerini ağırladığı koltuklar değil. Şehrin sorunlarını çözmek için oturduğunuz koltuklar. Önünüzde yerel seçimler var. Sorun, sıkıntıları görmezden gelen herkesi sandıkta bizler de görmeyeceğiz. Oylarımız yaşatana, oylarımız yaşam hakkına saygı duyana, oylarımız hak, hukuk, adaleti savunana olacak. Yaşam hakkına saygı! Yaşam hakkına saygı!
İnsana, hayvana,
Yeryüzüne özgürlük! İnsana, hayvana, yeryüzüne özgürlük!
İnsana,
Hayvana, yeryüzüne özgürlük!
Başkan Karaca istifa!